Arıyorum gerçekten de. Anlatmak istediklerim var, hiç de umurumda değil zaten. Bıkmışım bak, eşim korktuğu için bıraktı gitti yani. Şunu bütün samimiyetimle söylüyorum yani, ben çok geçmişe döneceğim. Büyükler daha iyi bilir bazı şeyleri. Yıl bin sekiz yüz doksan sekiz, dört tane Yahudi aile bir araya geldi. Dünyanın ekonomisi yönlendiren Yahudi aile. elli yıllık bir proje belirlediler. İsrail'i kurmamız gerekiyorlar dediler önce. Yani bir devletimiz olması lazım. Osmanlı bu şekilde yıkıldı. Araplar bizi sattılar zaten. Hiç Suriyelileri falan saymayın. Arabistanlı Lawrence diye herkes filmlerini duymuştur. Bilmem nelerini duymuştur. O adam İngiltere'den çıktı. Kimisini parayla aldı, kimisi bilerek bizi sattı o Araplar. Ayaklanmalar oldu. Osmanlı İmparatorluğu yıkıldı. Allah bize Atatürk'ü bahşetti de bir İstiklal Savaşı verdik milletimizle beraber. Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Ama bitmedi yani, yetmedi. elli yıllık süreç diyorum ya. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail bağımsızlığını ilan etti. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail bağımsızlığını ilan ettikten sonra ilk tanıyan ülke İngiltere'dir. Hep arka plandaydı zaten onlar. Ama biz Atatürk daha ölmeden evvel birçok başarılara imza attı. Herkes inkılapları, bazıları inkılap uyguladığı inkılapları hatalı görse bile o gerici, yobazlar, örümcek beyinliler, onların yaptığı inkılaplar olmasaydı biz şu an bu durumda, bu ülkede bu şekilde yaşıyor olamazdık. Yani bunun içine şapkayı da koyabilirsin, harf, harf inkılabını da. Adam cebinden para verdirdi, Türkçe Kur'an yazdırdı. Yani benim İslam Osmanlı Devleti'nin okuma yazma oranı yüzde üçken harf inkılabı yapıldıktan sonra yüzde doksanlara çıktı okuma yazma oranı. Ülkeye bunu sağladı, kadın haklarını getirdi. Atatürk'ü düşman ilan ediyorlar şu anda.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Yok abi, ben lafımı bitireyim, çok doluyum abi. Bak şey yapacağım, getireceğim abi, getiriyorum. Şunları bir anlatayım, ben sizi dediğim gibi çok takip ediyorum. Atatürk bunları yaptı. Cebinden Türkçe Kur'an yazdırdı ki insanlar Türkçe Kur'an okusun, anlasın, ona göre yaşasın diye. Yani Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bunları yapsın diye yaptı. Zaten Osmanlı döneminden kalan bir sürü yıkımla uğraştı. bin dokuz yüz elli yılına kadar Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'dan kalan borçları ödedi. Bir yıl borçsuz kaldı bu memleket. bin dokuz yüz elli birde dış borç aldı gene. Ama bugün dokuz yüz trilyon dolara varmış bizim borcumuz. İç dış borç toplamı dokuz yüz milyar dolar. Bugün. Ama o zamanlar ödendi bu yani. Abi alkışlamaya gerek yok. Alkışlamaya gerek yok. bin dok-, yani bin dokuz yüz elli yılından sonra bu memleketin başına ne geldi hissediyorum ya. Çoklu partili sisteme geçtik. Adnan Menderes kazandı. Amerika ile büyük işbirliği yaptılar. Amerika'da F B I ajanlarına, C I A ajanlarına bizi sattı. O yüzden asıldı. Bizim Milli İstihbarat Teşkilatımıza onlara peşkeş çekti. Adnan Menderes durduk yere asılmadı.
Onu savunanlara da buradan sesleniyorum yani. Boşu boşuna asılmadı. Uçak fabrikasını kapattı. Marshall yardımlarını herkes duymuştur. Ya biz süt üreten ülkeyiz. Hayvancılık, tarımcılık var. Süt Amerika bize nasıl yardım edebilir ya? Böyle bir dünya olabilir mi yani? Ki o zaman tarım daha gelişmişti. Her yerde hayvan vardı. Yani geliyorum abi, oralara da geliyorum. bin dokuz yüz altmışta darbe oldu ama yetmedi. bin dokuz yüz altmıştan sonra bu ülkeyi karıştırmak için sağ sol davası çıkardılar. Ülke tam kendini toparlayacak derken seksen ihtilaline geldik sağ sol mevzusu yüzünden. Ama sağ sol kavgasında hapisteki vatandaşlar bir araya geldi. Yani hem sağdan hem soldan insanlar aynı koğuşta toplanıp ikisi de bir araya gelip biz niye kan, kardeş kardeşe birbirimizi kırdık dediler. O yüzden diyorum siz daha iyi bilirsiniz diye. Ortak nokta milliyetçilikte tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti ve milliyetçilikte buluştular. Oradan yayıldı. Sağ sol daha orada eksilmeye başladı insanların kavgaları. Ama insanlar birbirini öldürür duruma gelmişti. Şimdiki vaziyet gibi. Şimdi de hükümet ayrıştırıyor. Sen A K P'lisin, sen C H P'lisin, sen bilmem ne partilisin falan filan diye. Ya hepimiz bu memleketin evladıyız ya. Allah rızası için ya. Hepimiz bu memleketin. Türk'ü de bir, Kürdü de bir, Laz'ı da, Çerkez'i de. Git orada Çanakkale'de hepsi yatıyor. Hepsi bu ülkenin sınırlarını çizebilmek için kan dökmüşler, kanlarını vermişler yani. Ama iş o değil. seksen ihtilalinden sonra herkes Ecevit'e atıp tutuyor. seksenden sonra bu Büyük İsrail Projesi'ne en büyük darbeyi Kıbrıs Barış Harekatı ile Ecevit vurmuştur yani. Ondan sonra ne oldu? Amerika ve Avrupa hem ekonomik hem de askeri ambargo uyguladı. O tüp kuyrukları dedikleri, gaz kuyrukları dedikleri bu yüzden oluştu. Artistlik yapıyorlar. Vay efendim ben kuyruklarda süründüm. Vay efendim hastanelerde perişan olduk. Ya sende nasıl bir bilinç var arkadaş? Sen neden o kuyruklara girdiğinden haberin var mı senin ya? Ambargo uygulandı. Bunun daha ötesi var mı? Ama Ecevit dik durdu Erbakan'la beraber. Erbakan'ın da hakkını yememek lazım. Peşine ne oldu? Baktılar olacak gibi değil. seksen ihtilali oldu. Turgut Özal Amerika'dan geldi. Aynı bu hükümet gibi gene. Tek başına iktidar hemen Bakanlar Kurulu'nu kurdu. İlk neydi abi lafı? Okuldaki öğrenciler tam bağımsız ülke istiyoruz diye bağırırken uğraşmayın onlarla. O insanın yani ülkenin uğraşacak çok şeyi var dendi. Serbest piyasayı getirdi ama denetlemeyi koymadı. Daha hazırlıksızdı ülke buna. Çünkü daha yeni ihtilalden çıkmışız. Serbest piyasa çıkınca bugünkü gibi fiyatlar şişirildi. Şimdi millet cebindeki parasıyla alışveriş yapamıyor.
Yani bugün aldığını iki gün sonra gitsin aynı malzemeyi, aynı parça şeyleri alamıyorlar yani. Maalesef. Yani şu an o durumdayız. Ama bunun başlangıcı seksen ihtilalinden sonra Turgut Özal'ın yaptığı serbest piyasa ekonomisidir. Herkes bu bilinçli olmalı. Biraz geçmişini, tarihini araştırıp okumalı. O yüzden gençler çok kıymetli. Çünkü artık cep telefonları var. Cep telefonu diyorlar ya. Ulan bunsuz H E S kodunu okutamıyorsun ya. Her yerde istiyorlar. Giremiyorsun. Seni buna mahkum ediyor. Ondan sonra cep telefonu soruyorlar. Bunsuz bir iş yapamıyorsun ki zaten. Genç çocuk nasıl dersine bakacak? Bilgisayar alamıyor, laptop alamıyor abi. Ama gençler bir tıkla bu benim anlattığım bilgilere erişebiliyorlar.
Şu anda internetler, WhatsApp'lar takiptesin.
Şimdi konuyu toparlıyorum abi.
Ya, rahat konuşamıyorsun. Her şey takipte.
bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail bağımsızlığını ilan etti dedim ya. Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz elli dört yılında baskıyla kabul etti. Ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılına elli yıllık süreç daha belirlediler. Yapamadılar. Başaramadılar. Niye? Çünkü en büyük darbeyi Kıbrıs Barış Harekatı'yla vurdu. Ama arada bir şey daha oldu. seksen ihtilali ve on-, onun biraz öncesi ve sonrasında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıtıldı. A-, Türkiye'de sus payı verildi Turgut Özal döneminde. Türkiye Cumhuriyetleri bağımsızlığını ilan etti. Açın bakın, herkes baksın. Oradaki bütün Türkiye Cumhuriyetlerine Birleşmiş Milletler'e üyedir. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Birleşmiş Milletler'e üye değildir. Kabul etmediler. Ayak direttiler. Bütün planları bozuldu bu yüzden. O yüzden Erbakan ve Ecevit çok kıymetli insanlardır. Siyasi liderlerdir. Yani bu sebepten dolayı. seksen yılları böyle geçti abi. Gelelim doksanlara. En baba yıllar. Hep koalisyon hükümetleri oluştu. Hep bir kaos oluştu. Ekonomik kriz de oldu. Halk bunaldı. İşte bu arada bu iktidar çıktı. Ama bu da planlıydı. Adam hapisteyken yetiştirilmeye başlandı. Çünkü Yahudi olmayan hiç kimseye verilmeyen Yahudi üstün cesaret madalyası alan bir cumhurbaşkanı benim gözümde Müslüman değildir.
Abi bak İsrail şey.
Bir, dur kesme. İki, o kadar milliyetçiyim diyor, yerliyim diyor. Herkes baksın. beş bin yüz yetmiş yedi nolu maden kanunu değiştirdi ek maddelerle. iki bin sekizde tamamen bitirdi. Biz kendi kömürümüzü çıkaramaz olduk. Yurt dışına hep peşkeş çekti bunları. Kimsenin haberi yok. Hangi biriniz biliyorsunuz? İş burada bitiyor. Bu adam bu kadar zarar verdi ki bunlar tek tek anlatılmaz. Yedi bitiremedi. O kadar Atatürk'ün yaptığı bütün fabrikaları sattı. Kendi ceplerini doldurdular. Kaçakçılık yaptılar. Eroin kaçakçılığı bilmem ne. <laughs> Her şeyi yaptı. Ama doymadılar. Şu anda da sıkışmış durumdalar. O yüzden E, Millet İttifakı'ndan İYİ Parti'nin yetkili bir ismini çağırıp ben ve üç yüz aileye dokunma diye teklif verdi. Ben iktidarı bırakacağım, Cumhurbaşkanlığını bırakacağım, bize dokunmayın dedi. yüz yirmi sekiz milyar doları boş ver abi, onun gibi kaç milyar, yüzlerce milyar dolar gitti. Hepsi senin benim paranla. Yani burada yol yaptı, yol bizim vergilerimizle yapıldı ama biz o yoldan geçerken gene para ödüyoruz. Taahhüt edilen arabalar geçmezse gene para ödüyoruz. Köprü yapıldı, evet. Köprü yapıldı, köprüyle de yapıyoruz. Aynı şekilde taahhütlü yapıldı bunlar. Hastane Danimarkalılarda. Ya ben ne yapayım şehir hastanesini, zaten Allah'ın dağında. Bursa'da kapının önünde, şehir hastanesinin önünde bir kadın can verdi. Bu ülkede geçmişte de bu şeyler oldu. Ama bizim millet olarak bir şeyleri gözümüzü açmamız lazım. Bizim birlik olmamız lazım. Yani o partili bu partili değil. Bizim birlik olmamız lazım. Son olarak şunu söyleyeceğim, toparlıyorum. Ben dediğim gibi çok doluyum gerçekten de. Yani vallahi bak eşimle beraber geldik. Evet geliyorum. Şimdi iki binli yılları bu şekilde başladık mı? Bunları bitirdik. iki bin üç, iki bin dört, iki bin sekize kadar geldik. Maden kanunu ek maddelerle değiştirdim. Sadece bu değil. Size yemin ediyorum sadece bu değil. Ben bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'ne de kızıyorum. Ya siz ne yaptınız arkadaş? Ben beş tane rapor yazdım iki bin sekiz yılında. Seçimle ilgili, hilelerle ilgili beş tane rapor gönderdim genel merkezine. Siz en büyük ana muhalefet partisiniz diye. Çözün bunları, niye böyle oluyor diye. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum bir de. Dedim ki bunlar beni dikkate almıyor, bari üye olayım öyle göndereyim. Üye oldum öyle gönderdim, gene kale almadılar. Beşincide en son dedim ki ya siz de mi onlardansınız? Beni iki gün sonra Ankara'dan telefon ettiler bana. Dediler ki e, bağlı olduğun ilçeye git savunmanı ver. Ya dedim benim Atatürkçü olduğum gerçeğini değiştirmez bu. Ben beni dedim üyelikten dedim az dedim. Vallahi billahi. Beni üyelikten az dedin. Benim dedim Atatürkçü olduğum gerçeğini değiştirmez. Ama sizin bu söylediklerimden daha fazlasını bildiğiniz gerçeğini de değiştirmez. Öyle adamlara oy kullandırdılar. Sandıklar çok önemli o yüzden. Islak imzalı tutanakları biz aldığımız zaman elimizde ispat, ispat olur. İmamoğlu öyle kazandı. İmamoğlu eğer ekibini iyi kurmasaydı bugün çok sevdiğiniz, tuttuğunuz adam o da güme gitmişti. O yüzden ikinci seçim oldu. O yüzden ikinci seçimde de kazandı. Yani bu işler, yani hukukun gerçeği bu. Demokrasinin gerçeği bu. Adamlar oy kazanmadılar. Yüzde yirmi oyları var. Geri kalanı hep çalarak aldılar. Yani hepimizin geleceğini çaldılar. Kimse farkında değil. Cumhuriyet Halk Partisi olsun, Demokratik Sol Parti olsun, sandıkta kişi bulamadığı için orada istediklerini yaptılar. Yetmedi İlçe Seçim Kurulu'nda, yetmedi Yüksek Seçim Kurulu'nda. Ya benim Bayrampaşa'da arkadaşım vardı. Çok basit bir şey söylüyorum. Hepinizin aklı başı yerinde. Hepiniz aklı başında insanlarsınız.
Biz diyor ben, babam ve annem diyor üç kişi oy verdik diyor. Bunu bir kız arkadaşım anlattı bana. Biz diyor üçümüz de diyor hep para oy verdik. Babası askeri kuvvetlerden mezun olduğu için yani. Hep para oy vermişler. Oradan iki tane iptal oy çıkmış. Geri kalan oylar geçerli. A K P gene birinci çıkmış o sandıktan. Tesadüfen onun da arkadaşı orada çalışıyor. Ona soruyor. Ya diyor ki şunun bir sonuçlarını bir öğrensene bana diyor. Biz diyor böyle böyle heyecan yaptık diyor. Acaba hep para başka oy çıkmış mı diye. Yo diyor iki tane iptal oy var diyor. Geçersiz oy var. İşte üç yüz oyun yüz elli tanesi A K P'nin, elli tanesi C H P'nin, M H P'nin bilmem neyin diyor. Ya diyor nasıl olur diyor. Ha diyor ben yanlış verdim. Ha diyor annem de yanlış bastı diyor. Ama diyor babam diyor bir tane diyor hep para oy çıkmaz mı diyor. Orada bile oynuyorlar girişleri yaparken. Yüksek Seçim Kurulu da bunlara çalışıyor. O yüzden iki buçuk üç milyon tane iptal edilecek oy sayıldı. Cumhurbaşkanı oldu başımıza. Kimse bunları sorgulamıyor. Geçmişe bakıp kimse hatırlamıyor. O yüzden hata bizde. İslamiyet'e geleyim son olarak. Ben bu kadar dini istismar eden bir ülke görmedim. Ya bir sürü cemaatimiz var. Allah aşkına hiçbirimiz okumuyoruz. İlk ayet o ya. Bismi Rabbikellezi ikra. Hani oku diyor, Allah'ın adıyla oku. Ona buna bana inanma. Oku. Atatürk o yüzden geliyorum az kaldı. Atatürk o yüzden Türkçe Kur'an yazdırdı. Eşim geldi. O Atatürk o yüzden Türkçe Kur'an yazdırdı ki insanlar okusun, öğrensin diye. Ona buna cemaatlere kanmasın diye. Bu cemaatler bizim çoluğumuza çocuğumuza tecavüz etti. Gençliğimizi heba etti. Geleceğimizi çaldılar. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Şort giyen bir tane kadına tekme attı burada insan ya. Bu kadar sapıkça, bu kadar zihniyeti örümcek beyinli olan insan olabilir miyiz biz? Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar böyle olabilir mi ya? Lütfen ya. Hangi birinizin vicdanı kaldırıyor bu kadar kadın şiddetine, kadın ölümlerine? Herkes lafta söylüyor. Ama bunu tetikleyen gene hükümet. Bu zihniyet aynısı Madımak Oteli'ni yakan zihniyetti. Ama yok o ya hepsi yalan. Biz birlik olacağız biz. Biz İslamiyet'te de birlik olacağız. Cemaatlere inanmayacağız. Ya adam bana gel dedi elimden tövbe al dedi. Nasıl iş bu dedim ya. Ha gittiğin kiliseye papaza günah çıkarmaya. Ha gittim o adamın elinden tövbe aldım. Bu nasıl bir dünya ya? Aynı şey. Ya bırakın insanlar istediği gibi İslamiyet'ini yaşasın, istediği gibi Müslüman olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Başınızı ağrıttıysam hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Sağ olun.